Tabi Recep ve Şaban ayının oruçlarıyla alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Bunlar mecburi olan, yani illa tutulması gereken oruçlar değildir. Ama nasıl ki dünyada fazla kazanmak için bir çabanız var, bir gayretiniz var. Daha fazla kar elde edeyim diye uğraşıyorsunuz değil mi? Bir takım şeylerde. İşte bunlar da avantajlı konuma getirebilmesi için kulu Allah'a yaklaşmanın yollarıdır kıymetli kardeşlerim. Şimdi Regaib Kandili Recep ayının ilk perşembe, yani ilk cuma gecesi diyoruz biz buna. Cuma gecesi deniyor perşembe akşamına. Niye? Çünkü cumanın gecesi perşembeden başlıyor da onun için. Yoksa perşembe akşamı o normalde. Ama cumanın gecesi önce geliyor. Perşembe akşamı cumanın gecesi. Cuma günü akşamı, cuma günü akşamı cumartesinin gecesi başlamış oluyor. O şekilde devam ediyor. Yanlış anlamayın. Kıymetli kardeşlerim, günler geceyle başlar. Bu kandil geceleri kiminle gelmiş, kiminle başlamış diye sorarsanız, Osmanlı Padişahı ikinci Selim zamanında, yani bin beş yüz altmış altı bin beş yüz yetmiş dört yıllarında camiler aydınlatılmış, kandiller bağlanmış. O geceler ihya edildiğinden dolayı da kandil geceleri deniyor. İsminin geliş şeyi bu. Yoksa efendim Regaib Kandili, Beraat Kandili, Miraç Kandili diye devam ediyor. Şimdi bu Recep kelimesinin köküne bir bakalım. Recep'in R'si Allah'ın rahmetini temsil ediyor. Cep, yani C harfi Recep, Cim harfi Allah'ın cömertliğine, yardımını temsil ediyor. B harfi ise Allah'ın iyilik ve ihsanına işaret ediyor. Recep diyoruz ya, Recebe, Ra'nın şeyi farklı, Cim'inki farklı, B'nin, B'ninki farklı. Bu sebepten dolayı kıymetli kardeşlerim, bu geceler Allah indinde efendim müthiş derecede değeri olan, kıymeti olan gecelerdir. Muhakkak ki Allah'ın yarattığı gün akıp gitmektedir. Yani Hazreti Adem'den bugüne kadar her yıl on iki aydan ibarettir.
O gün de on iki aydan ibaretti. Bugün de hocam nereden anlıyoruz? E, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden anlıyoruz, hadis-i şeriflerden anlıyoruz. Sene on iki aydır. Onlardan dördü haram aylardır. Bunların üçü peş peşedir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem. Bir de Cemaziyel Ahir'dir kıymetli kardeşlerim.